Selda'dan doğal lezzetler. Evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün e, favori böreğimi yapacağım. Dilerseniz değerli vaktinizi almadan hemen e, malzemelerimize başlayalım. Şöyle bir çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı suyumuz var. Bir çay bardağı da yoğurdumuz var. Hemen iki yemek kaşığı sirkemiz, bir paket kabartma tozumuz, bir tane yumurtamız, şöyle bir tatlı kaşığı da tuzumuz var. Malzemelerimiz bu kadar. Bir tepsilik börek ölçüsü. Pul pul dökülen gerçekten favori böreğim. Kesinlikle denenmesi gereken bir börek. Şöyle hemen malzemelerini iyice çırpalım. Hepsi birbirine karışsın. Kabartma tozumuz çözülsün. Hemen yoğurma işlemine geçiyorum. Burada beş su bardağı unum var. Unun ölçüsü değişebilir. Unun markasından, kalitesinden. Hamurumuzun kıvamı önemli. Birazcık fazla, birazcık eksik kullanabilirsiniz. Ununuzu azar azar ilave edin. Hamurunuz daha çabuk kendine gelir. Daha çabuk kıvam alır. Azar azar ilave ettiğiniz zaman. Malzemelerimi açıklama kısmına detaylı bir şekilde yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. üç dört dakika hamurumu kesintisiz yoğurdum. Şöyle kıvamını göstereyim. Çok fazla sert yapmayacaksınız hamuru. Bakın. Yumuşacık hamurumuz. Şöyle kıvamı. Asla tezgaha da yapışmıyor, elimize de. Son yarım bardak kalaraktan azar azar ilave edin.
Hemen etrafını toparlayalım. Beze yapmaya geçeceğiz. Hamurumuzun kıvamını görüyorsunuz. Şöyle hemen bezelerimizi ayıralım. yirmi bir tane bezemi yaptım. Küçük mandalina boyutunda. Şöyle görüyorsunuz, hamurumuzun kıvamı gayet yumuşak. Çok fazla bekletmemize gerek yok. Tepsimizi, iç harcımızı hazırlayıncaya kadar bir on dakika şöyle sofra bezimizi kapatalım. Üzerini kesinlikle kapatın, üzeri kurumasın. Bir on dakika malzemelerimizi hazırlayıncaya kadar dinlenmesi yeterli gelir. on dakika bezelerimiz dinlendi. Hemen şöyle e, dolu dolu iki su bardağı unumun içerisine bir çay bardağı mısır nişastamı ekledim. Böreğimizi bununla açacağız. Pul pul olmasını sağlayacak bu böreğimizin, bir çıtırlık verecek. iki su bardağı unumun içerisine bir çay bardağı nişasta kullandım. Ben mısır nişastası kullanıyorum. Evinizde buğday da varsa olabilir. Hangisi varsa evinizde hiç fark etmez. Şöyle hemen kenara kaldıralım. Bismillahirrahmanirrahim. Bezelerimiz dinlenmiş. Gördüğünüz gibi gerçekten harika. Hamurumuz zaten yumuşak bir hamur olduğu için fazla dinlendirmemize hiç gerek yok. Börek açarken hamurun kıvamı çok önemli. Bir de unun kalitesi çok önemli. Şöyle çok büyük açmanıza hiç gerek yok.
Şöyle unlu nişasta karışımımızdan bu aşamada ununu bol kullanın. Hamurumuz iyice şöyle ununu alsın küçükken. Üçer üçer açacağız böreğimizi. Üç beze üç beze birden açacağız. Gerçekten yapımı çok kolay. Hemen şöyle üç tane bezemi açtım. Şöyle ara katına bir tatlı kaşığı kadar unlu nişasta karışımımızdan koydum. Her yerine eşit gelmesini sağlayın. Hemen şöyle kenara kaldıralım. Hepsine aynı işlemi uygulayacağız. Üçer beze üçer beze üst üste bu şekilde koyalım. Şöyle sonuncu hamurumu da açıyorum. Hamurumuzun ne kadar kolay açıldığına bakın. İlk defa hamur açacak takipçilerim kesinlikle püf noktalarına dikkat ederseniz dışarıdan almanıza hiç gerek yok. Gerçekten harika şeyler çıkıyor ortaya. Sizi yormadan şöyle en sonuncu bezelerimde yaptım. Üçer üçer hemen kenara kaldıracağım bunları. Hamurumuzu hiç bekletmeden açma işlemine hemen geçeceğim. Şöyle kenara kaldırdıktan sonra hemen şöyle unlu nişasta karışımımızdan birazcık üzerine serpiyorum. Merdane ile Merdane ile açtığınız zaman kesinlikle e, alt üst edin yufkanızı. Alttaki yufkayla üstteki yufka eşit miktarda açılmaz. Ona çok dikkat edin. Bir iki defa böyle alt üst edin. O zaman eşit açılır. İnceltebildiğimiz kadar inceltelim.
Çok çabuk açılacak. Piştiğinde katlar yapışıyor gibi olsa da piştiğinde o katlar tel tel ayrılacak. Pul pul dökülen çıtır çıtır gerçekten börek olacak. Bir defa deneyin. Evinizin favori böreği olacak. O kadar sizlere iddia ediyorum. Hemen oklavaya geçtim. Şöyle bu şekilde oklavaya sarın. Elinizin ağırlığını çok fazla vermeden sürekli daire şeklinde yufkanızı çevirin. Bu şekilde bütün uçları eşit açılıyor. Bir de bu şekilde üçer yufka, ikişer yufka açtığınız zaman e, şu şekilde oklavayı bastırmayın. Bu şekilde bastırdığınız zaman kat aralıkları birbirine yapışır. Pişerken de açılmaz. Sürekli bu işlemi yapın. Bu şekilde sarın oklavaya. Şöyle elinizin ağırlığını çok hafif bir şekilde verin. Bakın yan tarafa açın. Bu taraftan sarın. Bu şekilde yufkamız da sürekli daire şeklinde dönecektir. Elimden geldiği kadar detaylı bir şekilde video çekmeye çalışıyorum. İnşallah sizleri sıkmıyorumdur. Eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı, bana destek olmayı unutmayın değerli takipçilerim. Sizlerin desteği benim için gerçekten çok önemli. Kanalımın büyümesi için, emeğimin boşa gitmemesi için sizlerden destek bekliyorum. Hepiniz şimdiden hakkınızı helal edin. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Abone olmak tamamen ücretsiz. Kesinlikle ücretli değil. Eğer Instagram sayfamdan da destek olursanız gerçekten çok sevinirim. Şöyle yeterince inceldi. Bu kadar yeterli. Hemen yufkamızı şöyle, burada yüz gram tereyağı erittim. Bir çay bardağı da sıvı yağ içerisine hemen yufkamızın her yerine sürüyorum.
Hemen şöyle uçlarını tepsimizin boyutuna göre kıvırdım yufkamızı. Hem bütün her tarafı eşit oluyor. Şöyle elimizle. Ben lor peyniri kullandım. Dilerseniz e, yarım demet maydanoz da ekleyebilirsiniz. Beyaz peynir de kullanabilirsiniz. Dilediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz bu börekte. Şöyle hemen yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize şu şekilde alıyorum. Böreğimizin güzel olacağı buradan belli. Bakın görüyorsunuz. Piştiğinde üç yufkayı birden açtım. Piştiğinde tel tel ayrılan, pul pul dökülen harika bir börek olacak. Çok da pratik. Hemen aynı işlemi bu şekilde tekrardan yapacağım. Hemen şöyle tepsimize yerleştirelim. Hafifçe çekiştirelim. Bir tepsi böreğimiz hazır. Hemen şöyle böreğimi keseceğim. Bu şekilde bir aparatla keserseniz daha güzel olur. Kesmeden fırına atmayın. İçini ala ala daha güzel pişiyor bu şekilde. Keserseniz içi de daha güzel pişer. Hemen şöyle üzerine bir tane yumurta sarısı, bir yemek kaşığı sıvı yağ, bir yemek kaşığı da süt kullandım.
Fırınımı yüz seksen dereceye açtım. Önceden ısıttığımız kesinlikle sıcak fırınımıza gönderelim böreklerimizi. Soğuk fırına göndermeyelim. Eğer buzluğa da kaldıracaksanız bu şekilde kesin, tepsiye hazırlayın. Üzerini güzelce kapatın, sarın. Buzluğa tepsisiyle beraber gönderin. Çıkardığınız zaman da çözülmesini kesinlikle beklemeyin. Fırınınızı da önceden açmayın. Buzluktan çıkartın, üzerinin sosunu sürün. Üzerinin sosunu sürdükten sonra fırınınızı açın. Direkt buzlu haliyle fırına gönderin. Gerçekten aynı tazeliğini koruyan bir börek. Görüyorsunuz. Altı üstü güzelce pişinceye kadar böreğimizi pişirelim. Hemen fırınımıza gönderelim. Böreğimiz fırından çıktı değerli takipçilerim. Hemen şöyle doku testini yapalım. Gerçekten denenmesi gereken bir börek. Şöyle altı üstü bakın. Kat aralıklarını görüyorsunuz. Kat aralıkları belirgin, içerisi yumuşacık. Tel tel ayrılan, pul pul dökülen harika bir börek. Gördüğünüz gibi bakın. Kesinlikle denenmesi gereken bir börek. Bana destek olursanız, kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Sizlerden destek bekliyorum. Hepinize şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.